Dünya sonsuz bir nehir. Ben de onun doymak bilmez kralıyım.
Ne anlatıyorsun reis?
Tam tam genç öyle diyor abicim. Ben demiyorum.
Doğru var.
Ben demiyorum. Tam bir genç diyor. Allah bak.
Deli, bu da delirdi iyice.
İnsanın manitoş koşkusu nereye atladı? Onu niye göremiyorum?
Geliyor işte önümde.
Şu sarı paraşütlü o mu?
Evet.
Kocam uçuyorsun.
<laughs> Hayır, hayır, hayır ya. Eşeğim benim. Oh!
Rahat ol.
Ha ben de
Abim abim gelin lan bir şey yapın.
Ali sende da. Geliyorum.
Alo.
Alo. Buraya bakın arkadaşlar.
geldim ben de.
Ben birisini base'e göndereceğim. Ona göre oyna.
İstediğini gönderebilirsin. Nocturne bende ama.
Şu gitti. Devam.
Ne?
Ne yaptın lan Enes?
Helal lan amına koyayım.
Kanka ölür müsünüz lütfen ya? Lütfen ölün ya. Ha daha ne yapabilirim?
Çok iyisin.
Kanka ya. Oo! Çık oyundan. Sen de çık.
<laughs>
Ulti at.
Res var mı?
Var.
Aha. Oğlum. Sniper Johnny.
Ananı s**eyim, gel buraya. Aa! <laughs>
Ben ağlıyor mu? Kanka!
Ne oluyor amına koyayım lan?
O flash sesini duy.
Kanka. Kuş.
Oğlum ya, Sylas E'si değmedi ama değdi.
Kanka aa yaşadığım mevzuya bak. Lan gelsene geri zekalı.
Burada niye oyalanıyoruz ki? Biz siktir olup gidelim ya.
Bu arada bekle, bot lane ittiriyorum.
Girelim mi?
T P atayım mı?
Ah.
Bitirmek için.
Salihsiz oynadım. Hayır hayır hayır.
Gınara bak Gınara. Öldük ya.
Hareket edebilir miyim amına koyayım?
Penta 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 mı çaldı ya?
Ben çalmadım, ben çalmadım.
Ben çaldım ya. Oy.
E vurun bir şey yapın lan. Hoş moş bir şey yapın.
<laughs> Ne yapalım amına kodum?
Koş koş koş.
Ağlaya ağlaya kestim ama.
Harbi ağlaya ağlaya kestin, gördüm amına koyayım. <laughs>
<laughs>
Öl. Öl.
Vallahi.
O nasıl flash amına koyayım?
Psikolojik ba-
Vallahi ben bir yaptıysam orospu çocuğum bu arada. Ne yapıyorsun lan?
Am.
Ne yapıyorsun oğlum? Ne yapıyorsun lan? Yine Gallardo. Baby come to my place then. Take my towel. One of you leaving me over. Big Mac me much me smack that album low smack.
Ah!
Ne oluyor lan?
Ah!
Sakin ol oğlum. İyi misin?
<laughs> Aa, ne buldum.
Ne oldu?
<laughs>
Ne oldu lan?
Ben ölmem inşallah. Lan aklım gitti.
Kara köpek seni.
O ne lan?
Kim attı onu?
Ben de bilmiyorum kim yaptığını.
Abi işte ben de adam arıyorum öyle. Am Lan!
Öldün amına koyayım.
Or Ya bütün tuşlara bastım, panik yaptım ya.
Evet. Nerede adam?
Karşıda.
Karşı dedi. Safe'te misin şu an?
Seyfim.
Abi safe'im. Bam. Ben öyle bir söyledin ki ben öyle bir şey var sandım.
Sik.
Aşkım.
Gösterme aşkım. Gösterme aşkım.
<laughs>
Gösterme aşkım derken.
Bombayı kim çekti?
Ha?
Oğlum ya. <laughs>
Yakup ne yapıyor?
Yanlışlıkla attım.
Ya bomba öldük. Sen beni bilemedin, amacıma gelemedin, yamacıma varamadın, her yeri karaldın.
Sen beni bilemedin amacıma varım. Sen beni bilemedin amacıma girmedin, kendini bilemedin amacına varamadın, amacına varamadın, herkesi kırdın, barıştırdın, acımadan aldın. Rüyalara daldın, dağ arası, gök arası, İstanbul, Kalimar okulundan çıktı, elma bırak işte başına arası, mamamını mamını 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 yolunu yolunu yolunu.
<laughs>
Sakin olun. Sakin olun, sizsiniz tamam. En kralısınız.
Aa, beni vurdu.
Vurdu mu? Heh. Ananı sikeyim, bu ne? Aa Enes öldük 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 kardeşim öldük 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 öldük.
Abi yapacaksın iş. <laughs>
Vallahi benimle alakalı bir şey değil orospu çocuğu.
Yani koskoca bir şey görmüyorsun abi ya.
Abi ne? <laughs> Yedek şey amına koyayım manyak.
Abi önüne baksan göreceksin zaten. Gözünü seveyim.
Adama bakıyordum amına koyayım.
Abi adama sen bakmayacaksın. Adama ben bakacağım.
Ya beyaz Enes. Beyaz kutu amına koyayım. Beyaz kutu. Yolun ortasında göremedim amına koyayım.
Abi yolun ortasında nasıl? İşte mevzu o zaten, nasıl <laughs> göremiyor?
Yolun ortasındaki beyaz kutu.
Alo Bakırköy Deliler Hastanesi.
Bir otomatik silah görürsen söyle.
Aha! Adam adam.
Nerede?
Ses duydum. Dışarıda. Sağda büyük ihtimalle.
Şöyle. Daha çok deri.
<laughs> Lan?
Küpeli.
Duyduğuma emin edebilirim ama ka- kanıtlayamam.
Kulakları.
Bomba çektim. Ağzıma geldi.
Amına koyayım. Yukarıdan attı bombayı, aşağı merdivenden önümüze düştü amına koyayım ya.
Bana geldi. Kafayı yiyeceğim. Yok böyle bir şey.
Allah ya.
Yok böyle bir şey. Adam bomba attı. Bombadan kaçtık. Önüme düştü. Yemin ediyorum gördüm bombayı.
Bomba.
Bomba merdiven.
Düştü bir.
Diğeri de yanında gel.